Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Tünkehul mer'etu li erba'in. Evlilikte dört ana kriter vardır. Bir kadınla şu dört özelliği sebebiyle evlenilir. Limaliha, zengin olduğu için. Ve li hasebiha, çevresi, soyu sobu iyi olduğu için. Ve li cemaliha, güzelliği için. Ve li diniha, dindarlığı ve ahlakı sebebiyle. Fazfer bi zati dini teribet yedak. Sen dindar olanı, ahlaklı olanı seç ki elin dert görmesin. Dindar olan, ahlaklı olan, sorumluluğunu bilen, bencil değil evcil olan. Hanımlar ikiye ayrılır. Bencil hanımlar, ikincisi evcil hanımlar. Bencil hanımlar sadece kendisi, süsü, ziyneti, hayatıyla. Benim arkadaşlarım var, benim günüm var, benim ben, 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 ben. Onun hayatında ne eşi var ne çocukları var. Bencil hanım. Bir de evcil hanım var. Eve bir şeyler alsın ister. Sürekli sürekli eve düşkün, evine düşkün, çocuklarına düşkün, eşine düşkün. Bencil ve evcil. Evet, ahlakı ve dindarlığı tercih etmeliyiz.